Serdar. Serdar acil cevap ver Serdar. Serdar. Serdar acil cevap ver. Serdar. Serdar cevap ver. Naza devam et dinliyorum. Serdar ben kaçtım. Peki doktorla Zafir? Şahmaran'ın karargahındalar Serdar. Serdar. Onları almaya gücüm yetmedi. Sen neredesin Naza? Karargaha yakın kayalık bir yerdeyim. Tamam orayı biliyorum. Kayalıklardasın yola devam et tamam mı? Seni alacağım oradan. Tamam Serdar geliyorum. O bela yüzbaşı kimyasal ağırlık kaçtı Ulan herifler! Nasıl kaptırdınız lan kimyasalları? O yüzbaşıyı bulun! Bu Araçtan hasar gördüm. Yeni araç bulun, peşine düşüyoruz. Kimyasalları da, o bela yüzbaşıyı da almadan gelmeyin buraya! Nasıl kaçtı? Nerede lan o kadın? Yapmıyorum dedi, ben uyuyordum. <laughs> Devriyelere haber verin. Fazla uzaklaşmış olamaz. Baş üstüne. Bütün devriyeler. Benim bu zincirden kurtulmam lazım. İşte bölgeyi çevirme yapın, onu bulun. Sardar! Dayan Nazan! Geliyorum! Sardar! Nihayet kavuştuk. İyi misin? Heh. Nasılsın, Naza, iyi misin? Bir daha seni hiç göremeyeceğim sandım. Naza, geçti. Tek şey hayatta kalmam sağladı. O da sen, senin sevgin. Bir daha hiç ayrılmayacağız. Artık tehlikelerden uzak. Hep evinde oturacaksın. Ve ben de hepsinin yanında olacağım, her zaman. Bu ne demek şimdi? 200başı Serdar Mert. Sen de elindesin. Sungurların kökünü kazıyorum. Sungurlar bitmez acım uşağı. Biter biter. Az subayın eğittiği timciler gebermek üzere. Tabi bilmediği ama üzerinde taşıdığı sırlarla beraber az Gemin içinde bir komando var Serdar. Kardeşi Züleyha ellerinde. Burada. Başlayın. Emredersiniz komutanım. Aa. Devam et. Komandolar tatbikata başladı. Tamam. İzlemeye devam et. Senin az subayın Kordon Celil tatbikata başlamış yüzbaşı. Sizler. Yeniler. Hepiniz gebereceksiniz. Sungurlar yok oluyor. Sungurlar tarih oluyor. evlen. Sonra ananı Suriye'ye götüreceğim. Sonra da bütün kardehan erkekleri dedi. Öldür bütün komandoları. Oyun dedim lan. Ulan çocukla daha onlar. Ana kuzusu oğlum dokunmayın şunlara. Dokunmayın lan o çocuklara dokunmayın. Aşağılık herifler. Pislikler. Ulan acemuşa. Sen benim s* Tamam mı? Seni ben geberteceğim ben geberteceğim.